Evet sevgili arkadaşlar, şimdi sizi Alaçatı'da Palet Zengin'le Neredeyiz köşesinde nereye getirdim biliyor musunuz? Benim canım kardeşim Hatip Kalkan muhteşem bir yer açmış. Quyu Alaçatı'ya geldik. Quyu Alaçatı'yı size tanıtmak istiyorum ama çok açım. Dedim ki önden aradım. Hatipçim dedim, benim için şöyle bir standardı bozmadan çift kişilik bir kahvaltı hazırlatır mısın? Hemen dedi. Aynı zamanda mekanda arkamda gördüğünüz gibi ama birazdan göstereceğim size. Kahvaltı da hazır. Arkamda duruyor. E, hiç vakit kaybetmeden önce kahvaltımızı yapalım. Daha sonrasında da size burayı güzelce tanıtalım diyorum. Ayrılmayın bir yere. Ben şimdi kahvaltıya doğru gidiyorum. Evet arkadaşlar, ayağımızın tozuyla yeni açılan benim kardeşimin muhteşem mekanı Quyu Alaçatı'dan içeriye girdik. Dedim ki gündüzden geleyim size şöyle burayı boş haliyle bir göstereyim öncelikle. Mekanı bir görün. Kendime özel olarak standardında bulunan çift kişilik bir kahvaltı söyledim. Birazdan Ayhan'la beraber bu kahvaltıyı beraber yapacağız. Ama bin bir çeşit menüsüyle Alaçatı'nın göbeğinde arkadaşlar. Hemen orta kahve, köşe kahve, Alaçatı'da tam böyle göbek diyebildiğiniz yerde hemen sol sokakta Quyu Alaçatı açıldı arkadaşlar. Sezon boyunca herkesi bekliyorlar. Muhteşem ekibiyle, menüsüyle, yönetimiyle, güler yüzlü personeliyle hepinizi sezonda Allah diyordum bir de böyle kaza yemişiz bakıyoruz. Bak nazar bunlar, nazar bak. Hatipçim bunlar nazar, nazar bak görüyor musun? Bak nazar bunlar. Neyse doğalında olsun, bunu da yayınlarız biz. Hiç problem yok. Hepinizi bekliyorlar arkadaşlar. Muhteşem bir işletme. Ben şimdi burada keyifle kahvaltımı yaparken vallahi muhteşem gözüküyor. Ee, gelip burada günün bu arada yirmi dört saati arkadaşlar hizmet alabilirsiniz. Yani inanılmaz derecede e, güzel bir işletme. Yemek mi yemek istiyorsun? Gel günün istediğin saatinde yemeğini ye. Kahvaltı mı yapmak istiyorsun? Sabahleyin gel, yine pırıl pırıl personeli seni burada bekliyor. Kahvaltını hazırlıyor. Serpme kahvaltı, ferah, güneşin altında olmadan. Bak yukarıda gölgelikte çok keyifli bir mekan olmuş. Hayırlı uğurlu olsun, bol kazançlarınız olsun. Ee, ben şimdi bu kahvaltıyı e, bir gömeyim arkadaşlar. Ee, daha sonrasında size mekanı tanıtmaya devam edeceğim. Bizden ayrılmayın. Bekliyoruz.
Normalinde buranın yakışıklı patronu, canım, ciğerim, kardeşim benim Hatip Kalkan muhteşem bir dükkan yapmış. Kendisi kolay kolay böyle mikrofonlara, ekrana, sosyal medyaya çıkan bir adam değil ama beni de kırmadı. Çok teşekkür ederiz.
Abi.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Bol kazançların olsun.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ olasın. Ayağına sağlık.
Ee, çok güzel bir dükkan yapmışsınız. Alaçatı'nın göbeğinde inanılmaz derecede yedi yirmi dört hizmet verdiğiniz, yemeğiyle, menüsüyle, personeliyle, kahvaltısıyla, ne bileyim bin bir çeşit, e, çeşitli çeşitli yemekleriyle gerçekten herkesin gelip böyle, e, keyifle vakit geçirebileceği bir yer yapmışsın.
Çok sağ olasın. Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın Palet abicim. Ee, bu işletmemizde yedi yirmi dört olarak açtık. Daha önceden de Alaçatı'da yaptığımız işletmelerimiz vardı. Bu konuya da tecrübeliyiz. Ee, kendim aslında mimarım ama e, turizm sektörüne de Alaçatı'da bulunduğumuz için e, adım atmak istedik. Bu konuda da gelen e, müşterilerimize, misafirlerimize en iyi şekilde ağırlamak isteriz.
Aynen, kesinlikle, e, sezonda başladı diyebiliriz. Yavaş yavaş tüm Avrupa'dan aslında, e, gurbetçi misafirlerimiz de gelmeye başlayacak.
Evet.
Buradan herkese duyuruyorum. Arkadaşlar gelin, gönül rahatlığıyla burada vakit geçirin, yiyin, için, eğlenin. Başka hiçbir şey söylemiyorum.
Evet.
Doğru mu?
Mutlaka herkesi bekliyoruz. Herkesi bir kere kuyu deneyimini yaşamasını isteriz.
Kesinlikle. Bu arada dekor da muhteşem olmuş. Çok emek verdiniz, çok uğraştınız ama değmiş.
Evet. Sağ olasın. Teşekkür ederiz Palet abi.
Değmiş. O zaman izninle, e, ben, e, şöyle bir, e, izleyicilerimize tanıtayım burayı. E, bu arada sen de çıktığın için, e, çok teşekkür ederiz.
<laughs> Rica ederim. Ne demek.
Dediğim gibi normalde çıkmıyorsun ama beni de kırmadığın için ayrıca teşekkürler yani.
Her zaman bir yerin farklı abi. <laughs> Her zaman senden.
Estağfurullah, her zaman sana hayırlı sezonlar diliyorum sana.
Dükkan senin. İstediğin gibi gezip gör. Çok sağ olasın.
O zaman, e, ben şöyle başlayayım.
Teşekkür ederim.
Ondan sonrasında bakalım, e, bizi neler bekliyor. Görüşürüz.
<laughs> Hadi bakalım.
Bir el sallayalım beraber. Bay bay. Evet sevgili İzmir'de Son Dakika T V izleyicileri, Palet Zengin'le Neredeyiz köşesinde Alaçatı'da Quyu Alaçatı Lunch'a misafir olduk arkadaşlar. Muhteşem bir yer yapmışlar. Ee, inanılmaz derecede keyifli bir dükkan olmuş. Ee, ben size burada, e, veda ederken aynı zamanda da, e, kahvemi, e, yudumlarken oh mis! Hepinizi buraya bekliyorum. Aynı zamanda Alaçatı'nın tam göbeğinde arkadaşlar, hemen köşe kahve ve orta kahvenin dibinde sol sokakta Quyu Alaçatı diye kime sorsanız gösterirler. Yemekler güzel, kahvaltı güzel, ortam güzel. yedi yirmi dört hizmet veriyorlar. Daha ne istiyorsunuz ya? Ben şimdi sizi buranın en güzel detaylarıyla baş başa bırakırken bizi izlemeye devam edin. Bakalım bir sonraki durağımız neresi olacak? Görüşmek üzere. Hoşçakalın.